Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Ben seni alacağım da kız sen namuslu musun? Ben seni alacağım da kız sen namuslu musun? Tokat'tayım. Yeşilırmak'ın verimli topraklarındayım. Neredeyim biliyor musunuz? Tam da şeftali ağacındayım. Burada topraklar verimli mi verimli, her şey yetişiyor desek yeri var. Kiraz var. Şu anda şeftali zamanı. Şeftaliler toplanıyor. Selamünaleyküm abi. Ah bir dakika abi, düşmeden şu mikrofonu sana uzatırsam benden iyisi yok. Bir dakika. Önce şunu bir asayım. Heh, bunu astık. Merhabalar, nasılsınız? Mikrofonu vereyim.
Teşekkür ederim.
Anam. Heh.
Sıcak mı?
Çok sıcak abi vallahi. Sıcak, çok sıcak.
Yok. Biz alışkınız, sıcak değil.
Sen alışkınsın. Adın ne abi?
Davut.
Davut abi, nerelisin?
Tokat değil.
Tokatlı mısın?
Akyamaç köyü.
Ne köyü?
Akyamaç.
Şeftaliler bayağı büyük ya. Baksana, bunlarda ilaç falan yok değil mi?
Yok.
Bu tarla sizin mi bahçe?
Bizim.
Gerçekten mi? Bu sene şeftalinin kilosu ne kadar Davut abi?
10-20 arası. 10 lirayla 20 lira arası.
Hadi ya. Ha, şey ama tüccara. Tabii tüccar götürecek.
Tabii. Ondan sonrasını biz bilmeyiz.
Bilmezsin.
Ondan sonrasını biz bilmeyiz.
<laughs> Ondan sonrasını bilmezsin. Peki abi sonra ne yapıyorsunuz bu şeftalileri? Daha doğrusu burası kaç dönüm bir tarla?
Burası 9 dönüm bir tarla.
9 dönüm hep şeftali mi?
Hep şeftali.
Şeftali ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor?
Şimdi şeftali cins cins.
Cins cins mi?
Yani sadece bu değil. Bu bittikten sonra tekrar bir tane daha erişiyor. O topluyoruz. Ondan sonra bir tane daha erişiyor. Onu topluyoruz.
Yani senede 3 hasat mı var?
Şeftali cinsi çok. İlk şeftali bu.
İlk şeftali, yani bunun cinsi ne? Adı ne daha doğrusu?
Biz buna süper kardinal diyoruz.
Süper kardinal. Niye çok en süperi bu mu?
Evet. Bilmiyorum artık.
Şeftalinin en süperi bu mu?
<laughs>
Dur şunu bir almaya çalışayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu bir alayım. Süper kardinale bir bakalım. Heh, evet. Şeftalinin en süperi bu mu oluyor yani en geçerli şeftali bu mu?
Ya şu anda bu.
Şu anda bu. Peki bundan sonra çıkanlar hangi cins oluyor?
Bundan sonra çıkanlar lorik diye geçiyor.
Dorik mi? O nasıl oluyor peki?
Evet.
Yumuşak mı oluyor?
Bu yumuşak olur. Evet. Mesela bu serttir. O yumuşak olur.
Evet, bayağı sert bu. O zaman yemesi de zor olur bunun.
İlla ki biraz zordur. Öbürüne göre zordur.
Ha, tüyü de az ama çok tüylü değil.
Tüyaz. Evet, tüyaz bunlar.
Peki nektari ile şeftalinin farkı nedir?
Vallahi hiç nektarı dikmediğim için bilmiyorum.
Ha, nektariyi bilmiyorsun.
Evet.
Ama tatları birbirine çok yakındır ya.
İlla ki.
Aynen.
Tat oranı aynıdır.
Peki lorikten sonra ne çıkıyor?
Lorikten sonra hala çıkar.
Hala mı?
Evet.
Ha.
Ona yarma şeftali derler çoğu.
O da yumuşak mı olur?
Tabii dalda kaldığı sürece illaki yumuşar.
Peki şeftali ne zaman hasat vermeye başlıyor? Bu dönemde mi başlıyor? Temmuz'da başlıyor.
Temmuz'da başlar, Eylül'ün sonu gibi biter.
Biter. Ha. Peki bu 9 dönüm arazide kaç ton şeftali çıkıyor Eylül'e kadar?
Şimdi her sene değişir. Ağacın verimine göre değişir o.
Tabii canım, aynen, mevsime göre, yağışa göre.
Mesela bu sene çok seyrek. Bu sene seyrek tabii.
Seyrek mi?
Şu anda ağaçlarda şeftali yok denecek kadar az.
Aa, niye?
100 kilo verirdi bu ağaç. Bu sene 10 kilo.
Ha, bu ağaç normalde 100 kilo verirdi, şimdi 10 kilo yok.
Tabii. Aynen.
Niye peki?
Soğuktan o çiçek zamanı kar yağdı.
Ha, çok soğuk oldu.
O da yaktı soğuk çiçekleri.
Nasip işi bu işler abi.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Değil mi? Ağaç da istemez mi böyle verimli verimli meyveler versin, değil mi?
Evet, öyle tabii.
Peki şeftalinin faydaları nelerdir?
Bilmem. <laughs>
Şeftaliyi satıp faydalarını bilmemek olur mu yahu?
Şeftalinin faydasını bilmem, ne bileyim ben.
Meyve işte, C vitamini kafadan vardır yani, değil mi?
İlla C vitamini meyvenin hepsinde var zaten o.
Aynen doğru. Şeftali güzel bir meyvedir ama, değil mi?
Tabii güzel.
Vallahi. Sabah kahvaltıda da şeftali yer misiniz?
O şansa.
Nasıl yani?
Yani damak zevki yani istediğin zaman yersin tabii ki.
Ha. Ben mesela kayısıyı çok severim. Sabah kahvaltıda bile kayısı yerim.
Sabah şeftali
Ben niye biliyor musun abi? Malatyalıyım çünkü.
o doğrudur.
Senin de şeftali yemen lazım.
<laughs> Yenir tabii, illa ki.
Değil mi? Ay, şeftalinin hoşafı falan olur. Ay ne güzel olur.
Aynen.
Şeftali ile ilgili bence sorulacak en önemli soru şu. Tikin var mı abi?
Yok.
Tüye karşı.
Yok.
Yok mu? Ha, bu güzel bir şey bak.
Yok.
Aynen. Peki karşıda böyle fışır fışır yiyen birisi olursa tikin yok mu?
Hayır. Yok.
Bu da çok güzel bir şey. Yani Tokatlı olup şeftali tarlası, bahçesi olan bir insan olarak gerçekten şanslısın.
Evet, onda şanslıyım.
Ben aynen Tarsus'ta bir abim vardı. Böyle şeftali bahçesi vardı. Mersin'deydi o abi. Ay bir tiki vardı abi. Karısıyla, çoluk çocuğuyla sohbet ettik. Yani tüye karşı şeyin var mı dedim, böyle ayakta duramıyordu ya.
Yok yok, bende yok o.
Bu çok önemli bir şey. İyi ki yok.
<laughs> Yok bende.
Öyle bir huyun olsaydı yoksa bu bahçeye giremezdim maazallah.
İlla ki. Aynen öyle.
Bu şeftali şimdi sulu mu, susuz mu?
Suludur illa ki.
Sulu mudur? Peki. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Yıkamadan yesem ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Zaten ilaçlı değil, hiçbir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmaz.
Haydi o zaman yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aman keyfimi bozmuyor. Şu ağacın kenarına oturayım bari, değil mi abi?
Otur.
Sen de şeftalilerini topla, nasıl olsa azmış. Yardıma da ihtiyacın yok.
<laughs> Aynen öyle.
Değil mi? <laughs> Vallahi.
<laughs>
Ne yapacaksın? Herkes nasibini yer. Ay şöyle oturayım bari. Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Ben seni alacağım da yoksa sen namuslu musun? Bismillahirrahmanirrahim. Tokat'ın meşhur şeftalisi, bakalım tadı nasıl?
Bu verimli toprakların şeftalisi güzel olmaz mı? O ne kadar sert derse desin çünkü o bir Tokatlı. En iyisini o biliyor çünkü. Bence şahane. Şeftaliyi Tokat'tan yemek lazım.
Bu kadar naz etme sevdiğim bana. Her gün aramızda kavga mı olsun? Kirlenmiş gömleğim soyhana kalsın. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Küfür bilmez idim, küfür ettirdin. Dövüş bilmez idim, ite çattırdın. Bazen saydın, bazen kanlar kusturdun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Dönerse Mahsuni yoluna nalet. Dönerse Mahsuni yoluna nalet. Mahsuni Şerif'ten olmaz ihanet. Adam gibi adam şu bizim millet. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun.
Ağzına sağlık abiciğim. Mahsuni Şerif'i buradan rahmetle anıyoruz. Ne güzel bir türkü söyledin. Şimdi sesiniz çok güzel ama konumuz şeftali. Şeftali anlata anlata bitiremiyorum amcacığım.
Evet, evet.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun.
Ellerinden öperim. Adın ne amcacığım?
Rica ederim. İbrahim.
İbrahim amca, buralar senin mi?
Evet, bu bahçe bizim.
Burada kaç kilo, daha doğrusu kaç ton şeftali var? Ay ellerim yoruldu ya.
500-600 kilo gelir.
Bir ton yok mudur?
Yoktur.
Hadi ya. İbrahim amca ellerim yoruldu ya, ne kadar ağır ya. Bir tanesi kaç kilodur?
200-250 gram vardır.
400 gram gelir.
Yok ya, bir kilo ya, değil mi?
Gelir mi? Bir kilo gelmez.
400 gelir. Baran. 400 gelir.
Bazen gelen de olabilir yani bazen. Bazen gelen olabilir.
Hadi. Şimdi o nazar değmesin diye hani öyle ufaktan ufaktan söylüyor.
<laughs> Hayır hayır, nazarla bir iş yok bunun da.
Yok canım diyor ya, 100 gram canım değil mi İbrahim amca? Benim Anadolu'nun bilge insanları, canım amcalarım ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Her şeyi bilirler.
Sağ olun.
1,5 kilo. Evet şu.
Üçü de mi kesin?
Evet. Evet.
Evet gelir.
Bizim muhtar da maşallah terazi gibi vallahi, değil mi?
Muhtar işi biliyor.
<laughs> Aynen.
Sen şunu.
Muhtar abi adı ne?
Salih Şen.
Salih amca nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ya ben böyle abi amca diyorum, kızıyorlar bana. Bana kızıyor musunuz?
Yok hayır kesinlikle.
Saygıdan söylüyorum ya,
Hayır canım ne diyor?
Tabii.
değil mi?
Hayır evet.
Bizim genelde Türk toplumunda bu vardır. Küçüğüne bile abla dersin, bacım dersin, yeğenim dersin.
Değil mi ya? Evet. Sonra bana kızıyorlar ya işte kendinden ufak insanlara amca diyorsun, abi diyorsun. Ne var ya bunda?
Tabii canım sana yok.
Hiçbir şey yok.
Saygı gösteriyoruz ya.
Tabii canım sen de saygıdan ileri gelen bir şey değil.
Buradan büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Değil mi?
Sağ olun.
Kim ne biliyorsa onu söyler.
Teşekkürler.
Yapacak bir şey yok.
Evet sağ olun. Evet.
Şimdi muhtar emmi. Muhtarlara genelde emmi derler ya. Muhtar emmi.
Muhterem mi?
Buranın şeftalisi neden güzeldir sen bilirsin.
Şimdi bizim bura güney kesim olduğu için güneyde şeftali her zaman tat oranında fazladır.
Hı hı.
Aroması fazladır Tokat'ın şeftalisinin. Özellikle Akyamaçköy ve Kemalpaşa'nın şeftalisi güney olduğundan her zaman tatlı ve lezzetlidir. Aroması fazladır.
Topraklar çok verimli, her şey yetişiyor.
Evet, evet.
Kiraz var, yaprak var, üzüm var, her şey var, dut var. Bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Cenab-ı Allah'ın Tokat'a verdiği bir nimet bu.
Doğru. Yeşilırmak akıyor abi buradan.
Evet, doğru.
Şırıl şırıl sular akıyor, değil mi?
Doğru, evet, aynen.
Suyu.
Su yönünden verimliyiz, evet. Su yönünden verimliyiz.
Aynen. Peki kıymet biliyor muyuz?
Tabii ki. Tabii ki.
Allah'ın bu güne şükürler olsun yani.
Değil mi?
Rabbim iyi ki büyüklerimiz buraya gelmişler Malatya'dan. Buraya gelmiş yerler.
Malatya'dan mı gelmişler?
Evet, Malatya'dan gelmeyiz.
Aa, hemşerimsin abi sen ya.
Tabii dört kardeş gelmişler. İkisi burada kalmış.
Ha.
İkisi başka, biri Kemalpaşa'da, biri de Ordu Akkuş'a gitmiş. İki kardeşten olma bizim köy. Yani iki kardeşten, yani şey yok hiç öyle.
Bu köyün hepsi Malatyalı mı şimdi?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet, gerçekten. Evet.
Aa, bilerek mi getirdiniz beni buraya yoksa?
Yok, bilerek değil, tesadüf tabii.
Tesadüf mü? Sen benim Malatyalı olduğumu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ha, bilmiyordun.
Ama burada bugün öğrenmiştim.
Ha, sen de Malatyalısın o zaman.
Evet.
Demek ki büyüklerimiz geldiğine göre biz de Malatyalıyız. <laughs>
<laughs> Abi anlatsana, gel böyle yanıma doğru gel, gel yanıma doğru gel.
Buyurun.
Bak hemşerimi gördüm, daha çok heveslendim.
Buyurun.
Muhtar emmi, peki iki aile Malatya'dan gelmiş, nasıl olmuş?
Şimdi yaklaşık şimdi her şeye bir 60 yıl koysak babamın 300 var.
Kaç yılında? 150, 200, 200, 300 yıl.
300 var.
Hı.
200 yani 250 kesin vardır.
Malatya'dan buraya niye gelmişler?
İşte orada ne var artık bilemiyoruz nereden geldiğinden. İşte gelmişler buraya. Şu karşıda yukarı önce karşıya yerleşmişler.
Hı hı.
Sığırcı olarak geçiyor soyadımız. Eski soyadı kanundan önce sığırcı olarak geçer. İki kardeşten böyle köy çoğaldı. İşte 110 haneye falan yaklaştı.
Peki bu iki aile dediğin şey ne oluyor?
İki kardeş.
Ha, iki kardeş geliyor köyü.
Evet. Dört kardeş. Dört kardeş geliyor. Biri orada Akkuş'a gidiyor. Bundan 110 seneye önceye kadar o akrabalarımız geliyormuş. Ama bağları kopardık. Şimdi artık o bağlarımız yok. Ama Kemalpaşa'da da bir kardeş Kemalpaşa'da kalıyor. İki kardeş Akyamaç'a geliyor. Akyamaç işte köyü onlardan çoğalıyor.
Anladım, pekala. Ne güzel oldu ya vallahi.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Değil mi İbrahim amca?
Tabii ki sağ olun.
Ya az önce ben şeftali yedim, öyle lezzetliydi ki. İbrahim amca gel gel muhtar abi, gitme. Gitme, sen benim hemşerimsin.
Buradayım. <laughs>
Nereye gidiyorsun ya? Ben Tokat'ı zaten severdim. Şimdi bunu öğrendikten sonra daha çok seviyorum gerçekten. İbrahim amca, Tokatlar nasıl olur?
Vallahi cana yakın olur.
Değil mi?
Misafirperver olur.
Adam gibi adam olurlar ya, değil mi?
Evet, evet.
Eğlenceli, keyifli insanlar.
Tabii ki, tabii ki. Neşeli insanlar.
Kadınlar şıkır şıkır, beyler şıkır şıkır. Tam ben gibiler vallahi.
Neşeli insanlar, evet, evet.
Aynen. Ama senin hiç öyle bir halin yok, moralin bozuk. Bu sene şeftali az diye mi?
Yok asla. Meyve az.
<laughs> O yüzden biraz tabii emeğimizin karşılığını alamadığımızdan
Öyle mi? <laughs>
Bu sene de yağış çok gitti Bahar Hanım. Çok 1,5 ay yağmur yağdı.
Doğru.
Kirazımızda falan çok yoksa ihracat falan geldi. Çok güzeldi piyasamız. Ama yağmur biraz bayağı bir zarar verdi. Ama yine de buna şükür.
Olsun. Olsun. Çok şükür ya.
Buna da şükür.
zaten hep tabanla baksana şeftaliler yere döküldü.
Doğru. Bir de bu kadar ağırlar, evet.
Çürüme var, çürüme var.
Peki bunlara nasıl çözüm buluyorsun İbrahim abi?
Vallahi ilaçlamayla çözüm buluyor. Başka çare yok.
Değil mi? Başka çare yok. Olsun, üzülme ya.
Başka çare yok. Yok üzülmüyorum.
Ne gelirse Allah'tan.
Asla üzülmem.
Tabii nasibinden
Üzülmüyorum.
Nasip de. Tabii, nasip
korkmayacaksın.
Tabii canım nasipten fazlası
Aynen.
Cenab-ı Allah'ın verdiği.
olmaz.
Aynen.
Yüce Rabbimin verdiğinden her zaman yine şükrediyoruz.
Nasipten fazlası olmaz.
Doğru. Sen gene de moralini bozma ya.
Bozmam.
Hadi gidelim İstanbul'a çok moralin bozuksa.
Yok ben İstanbul'da geçinemem ki.
Neden?
Ne yapayım ben oralarda? Ben buraya alışmışım.
Ya şeftali de yok.
Ben oralarda yaşayamam.
Bir şey olmaz. Biraz moralin düzelir.
Yok yok.
Kendine gelirsin.
Yok kendimdeyim zaten, moralim düzgün benim. Moralimde bir şey yok.
Ya.
Tabii canım moralimde bir şey yok çok şükür.
Normal. Muhtar emmi bilir.
<laughs> Yok yok, bozuk değil, bozuk.
Morali bozuk değil mi?
Her zaman çok şendir.
Değil mi? Öyle mi? İbrahim amca sen de böyle tüyden
Evet. Ya ben öyle huylanmam onlardan.
huylanmaz mısın sen?
Yok yok, ben de yok.
Ben huylanmam.
Doğru, şeftali dükkanı olup da şey ama anne dükkanı.
Her zaman içinde olduğun için şeftali bahçesi.
<laughs> Ay sıcak başıma geçti.
Biz haşır neşiriz artık bundan.
<laughs> Ay.
Bizim en helal olsun.
Ay hakkınızı helal edin valla.
Olsun.
Şeftali bahçesi diyeceğimi dükkanı dedim. Sıcak geçti başıma İbrahim amca, hakkını helal et.
Helal olsun.
Evet, şeftalinin en hası tabii ki Tokat'ta efendim. Hadi o zaman siz de Tokat'a gelin.
Hadi Akyamaca gelsin.
Tokatlısın, güzelsin, her şeyi sen bilirsin. Yer misin İbrahim amca?
Teşekkür ederim.
Niye İbrahim amca?
Dişlerim yapma olduğu için ben onu
Benimkiler de yapma İbrahim amca.
<laughs> benim küçüğün olacak. Bıçağına kesersem yerim.
Ha böyle ısıramaz mısın?
Yok.
Ha, sen yiyebilir misin Muhtar amca?
Ben de yemem.
Niye? Ya şeftali bahçe.
Ne bileyim. İçindeyiz ya bak inan.
Ya artık doymuşuz biz bunun içinde. Dura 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 yani.
Biz yemeden doyuyoruz. Bak Bahar Hanım nasıl biliyor musun?
Ha.
Bak kiraz. İnan millet kiraz yer. Ben kirazı eğer akşamdan geldi de dolaba koydum da eğer 3-5 tane yediysem yedim. O kadar artık insan her içinde olduğu için olmayınca demek insanın canı çekiyor.
O kirazı bulamayan ne kadar insan var biliyor
Tabii canım sen de. Tabii ki.
Tabii.
musun?
Tabii ki.
Bu şeftaliyi bulamayan ne kadar var, evet ne kadar insan var.
Bulamayanlar nice insanlar var. Nice insanlar var.
Gerçekten insan içinde olduğu şeyin kıymetini bilmiyor. Bunun kıymetini bilmek lazım. Çok güzel bir konuya değindin abi. İnsanlar sahip oldukları şeylerin kıymetini bilmezse bir gün o sahip oldukları şeyler de onları bırakır ve gider.
Evet. Evet. Bırakır gider. Evet. Evet.
Elindekinin kıymetini bileceksin.
Bileceksin.
Çok şükür Allah'ım.
Evet. Evet.
Bin şükür. Ay mis gibi kokuyor. Oh. Oh, çok şükür, bin şükür. O zaman elimizdekilerin kıymetini bilelim beyler.
Evet.
Hadi yolumuzun ben gidiyorum. Görüşürüz. Bir tane aldım, hakkını helal et.
Görüşürüz efendim. Yine alın.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olasın. Görüşürüz.
Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Koy verip gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. Hopa şina şinanay şinanay nay. Şinanay yavrum şinanay nay. Hopa şina şinanay şinanay nay. Şinanay yavrum şinanay nay. Yine bir Tokat gününden herkese merhabalar efendim. Yanımda birbirinden hanım, birbirinden güzel hanımefendiler ve tabii ki Tokat'ın meşhur yemekleri sofrası hazırlandı. Hanımlarla birlikteyim. Meşhur batımız var. Tabii yaprak olmadan, sarma olmadan Tokat olur mu?
Olmaz.
Asla olmaz. <laughs> Merhaba hanımefendiciğim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz?
Hilal.
Hilal. Sizin isminiz?
Semiha.
Semiha, ay ne güzel. Semiha Yankı'yı da pek severiz değil mi? <laughs> Buradan Semiha ablaya selam olsun. Kızlar neler hazırladınız?
Biz bugün size ayran aşı çorbamızı hazırladık.
Hı hı.
Tokat'ın en yöresel yemeklerinden biri olan batımızı hazırladık. Bakla dolmamızı hazırladık ve et dolmamızı hazırladık.
Et dolma dediğiniz etli yaprak sarması.
Evet, etli yaprak sarması. İçerisinde hem de etle birlikte ince bulgur diyoruz, köftelik bulgur. Onu da kullanıyoruz.
Hı hı.
Bakla dolmamız da en meşhur olanımız.
İçinde bakla var değil mi?
Evet, kuru bakla var. Yani Türkiye'de başka hiçbir yerde yok bu. Kullanan da yok. Biz bu konuda iddialıyız.
Bilen de yok. <laughs> Öyle mi?
Evet, bilen de yok. Ama yiyip de beğenmeyeni görmedim ben henüz.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs>
Siz yaparsınız da beğenilmez mi canım?
Evet, teşekkürler.
Herhalde. Peki ayran aşı o doğuda gördüğümüz ayran aşı mı yoksa bu soğuk cacık gibi mi?
Soğuk olarak kullanıyoruz biz bunu. İçerisinde yarma ve nohut var sadece.
Yarma dediğimiz bulgurun incesi mi?
Yok, bulgurun işlenmemiş hali olan. Evet, aynen, aynen.
Buğdayın mı? Buğdayın işlenmemiş hali.
Aynen, buğdayın işlenmemiş hali.
Nohut var.
Nohut var, yoğurdumuz ve nanemiz.
Tamam. Şimdi bat, gelelim bat. Bat çok önemli bir yemek.
Evet. <laughs> Evet.
Yani aslında yemek mi yoksa hani aparatif mi? Siz akşam yemeklerinde yer misiniz? Batın aslında en derin özelliklerini sizden öğrenmek lazım. Siz Tokatlı mısınız?
Evet, Tokatlıyım.
Has Tokat mı?
Niksarlıyım. Evet.
Oo, Niksar siz?
<laughs> Evet.
Ben de Tokat Merkez.
Merkez. Peki. Bat ana yemek mi burada değil, değil mi?
Ana yemek değil. Biz bunu genelde beş çayı deriz ya hanımların genelde meşhur. Aynen.
Günlerimizde ikram ederiz.
Hı hı.
Beş çaylarında olmazsa olmazımız mercimek ve yine bunda da köftelik bulgurumuz var.
Hı hı.
Reyhan olmazsa olmazı.
Salçası
Cevizimiz, Niksar'ın cevizi olmazsa olmazı, salçası.
olmaz.
Yaprağımız zaten Tokat'ın meşhur yaprağı.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Evet, Erbaa'nın.
Ve ev ekmeğimizle birlikte yine tabii ki.
Hı hı. Peki beyler seviyor mu batı? Yani akşam yemeğine batı koydun.
Beyler
Bir beyefendi yer mi?
yerler. Yerler. Bizim Tokatlı beyefendiler yerler. <chuckles> Evet.
Hmm. Mesela bizim evde yani hani genelde ben babamdan biliyorum.
Hı hı.
Böyle etli yemek olmazsa akşam yemeğinde yemek yokmuş sayarlar ya. Bu Tokat'ın erkeklerinde de bu var mı?
Yok. Yani biz et kültürümüz tabii ki var ama mesela bir doğu gibi bir et kültürümüz yok. Mesela biz beyefendilere koyalım bunu geri.
İlla doğu değil ya, Egeli adamlar da öyledir.
Evet, gerçi doğru öyle ama Tokat'ta geri çevirmezler.
Değil mi? Muhakkak yerler.
Has Tokatlılar çevirmezler.
Bir de aparatifi hemen kolay yapılıyor.
Tabii, tabii, tabii.
İşini gördün geldin hemen çat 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 hazırla koy ye.
Aynen öyle, aynen öyle.
Mercimek zaten çok vitaminli.
Peki bunun içerisinde yeşil mercimek var. Yeşil mercimek olmazsa olmaz mı?
Tabii ki. Olmazsa olmaz.
Değil mi?
Yani başka bir alternatifi yok. Muadili yok yani.
Kırmızı mercimek olsa hiç denediniz mi?
Yok, olmaz. <chuckles> Yok, denemedik ama yani Tokat'ın yöresel şekli bu şekilde. Hiç denemedik daha önce de.
Peki batın geçmişi nedir? Nasıl bulmuşlar acaba? Hanımlar nasıl uydurmuşlar, değil mi?
Yani mercimek Tokat'ta fazla kullanıldığı için yani evet, evet, evet.
Yetişiyor buralarda hububat.
Yani oradan yola çıkarak çok fazla kullanıldığı için.
Topraklar zengin anacığım.
Aynen.
Yaprak var, hububat var, ceviz var, meyve var, sebze var.
<chuckles> Evet. Yaprağımızın da tam mevsimi bu arada. Tam mevsiminde geldiniz.
Ay evet. Aynen vallahi yaprak sarmasına bayılırım.
<chuckles>
Yaprak sarması şimdi Egeli hanımlar zeytinyağlı sararlar. Ege'nin de yaprağı meşhurdur ya, Manisa yaprağı böyle çok güzel yaparlar onu. Şimdi Tokat'ın da etlisi. Ben mesela etli yaprak sarmasını çok severim. Ama biz böyle uzun uzun sararız. Siz bunları ufak ufak sarmışsınız.
Yok, biz minik minik sarıyoruz. Bizde bakla biraz daha iri olur.
Top top değil mi? Hı hı.
Biz zeytinyağlıyı çok fazla tercih etmesek de zeytinyağlıyı uzun uzun sararız.
Yapar mısınız zeytinyağlı?
Yaparız ama genel olarak kullandığımız bakla ve et dolmasıdır bizim Tokat'ta.
Değil mi?
Evet.
Bunu sarmak da bir meziyet. Kız böyle bir küp küp nasıl becerdiniz?
<chuckles> Evet, biraz uğraştırıyor.
Minik minik sarmak biraz uğraştırıyor.
Yani bir yapraktan 3 tane dolma çıkartıyoruz.
Değil mi?
Öyle söyleyeyim, evet.
Hadi ya.
<chuckles> Aynen.
<laughs> Vallahi hanımlar şey ne derler ona?
İğneyle kuyu kazıyorsun.
İğneyle kuyum.
<laughs>
<laughs> Ay canım benim ya. Şimdi ben bunun bir tadına bakayım kızlar, değil mi? Yaprak sarmasına bayılırım vallahi.
Tabii, tabii, tabii.
Kız insan yemeğe de kıyamıyor. Baksana ya. İncecik incecik o. İçinde dana...
Afiyet olsun.
Aa, ellerinize sağlık. İçinde dana eti mi olmalı, kuzu eti mi?
Dana etiyle yapıyoruz biz.
Hmm.
Hı hı, dana eti olmalı. Dana kıyması var.
Bak bir de baklaya bakalım. İçinde bildiğimiz bakla var değil mi?
Tabii. Evet, bakla. Bu da buğdayın kırılmış hali de var içerisinde.
Hı hı. Bak şuradan bakla göründü.
Biz buna <chuckles> Evet.
Gösterdi kendini bakla. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi mideme göster kendini tatlım.
Dolma içi diyoruz biz ona.
Oo.
Baklayla birlikte dolma içi dediğimiz buğdayın böyle kırılmış, öğütülmüş hali de var.
Ay çok güzel. Ekşili ekşili.
Evet.
Ne var içinde ekşi?
İçerisinde salçamız var. Yine üzerinde salça soğan yapıyoruz. Et var tabanında, et oluyor genelde tencerenin kemikli et oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine reyhan onun da olmazsa olmazı. Baharatlarımız var. Yine pul biber, karabiber.
Ay çok güzel. Peki pişmesi nasıl olmalı?
Afiyet olsun.
Yani yaprağı sardın tamam da bir de bu işin pişmesi var. Anlatsana bebeğim.
Pişmesi genelde biz bunu güveçlerde pişiriyoruz.
Hmm.
Ama fırında, taş fırında pişirdiğimiz zaman daha güzel pişer.
Yeme de yanında yat.
Evet, daha güzel
Tabii.
Kısık ateşte, değil mi?
pişer. Evet, kısık ateşte.
Peki kaç saatte bir yaprak sarması pişer?
Suyunu yavaş yavaş ilave ederek daha güzel pişer.
Kaç saatte pişer? Bir saatte falan pişiyor değil mi?
Bir saatten biraz daha fazla zamanda pişer. Yavaş yavaş pişirince daha güzel olur.
Hmm. Oh oh oh.
Evet.
Kızlar ben şimdi en sevdiğim batı yemek istiyorum gerçekten.
Tabii, tabii.
Ya ben eve gittim. Bir önceki Tokat'a geldiğimde öğrendim burada bir anne yaptı bana. Gittim evde yapayım dedim. Yok anam buradaki gibi olmuyor. Niye? Ha?
Yani belki buranın mercimeğinden, salçasından, yaprağından, yani inanın bunlar da, evet, bunlar da etkiliyor gerçekten.
Buranın suyundan. Doğru.
Yoksa eminim sizin yaptığınız da çok güzel olmuştur.
Ben siz kadar marifetli değilim galiba.
<chuckles>
Bunu böyle yaprağa sarmak lazım değil mi? Bunun hakkı bu.
Evet, şimdi içine biraz da ekmek de koymak lazım Bahar Hanım.
Ev ekmeğini koyabilirsiniz içine birazcık.
Niye? Kilo yapar bunlar ya. <laughs> Bana kilo aldırıyorsunuz kızlar ya.
Yok, lezzeti böyle çıkar ama.
Oo. Bismillahirrahmanirrahim Allah.
Afiyet olsun.
Vallahi çok özür dilerim canım izleyicilerim, bir tanelerim, annelerim, teyzelerim, amcalarım, kardeşlerim. Ama ben bunu yemeliyim ya. Hakkınızı helal edin. Çok güzel. Çok güzel. Nasıl yapıldığını bir anlatır mısınız? Çok kolay gerçekten. Şimdi canı isteyen herkes evinde yapabilir.
Evet, gerçekten çok kolay. Mercimeğimizi önce haşlıyoruz. Daha sonra ince bulgurumuzu su sıcakken mercimeğin suyuyla birlikte onu ıslatıyoruz ki sıcakla bulgur da pişsin diye. Daha sonra soğuduktan sonra salçamızı, baharatlarımızı içine koyuyoruz. İyice özleştiriyoruz onları. Daha sonra domatesimizi, soğanımızı, maydanozumuzu, dereotumuzu, yeşil soğanımızı ince ince doğruyoruz, karıştırıyoruz. En son üzerine cevizimizi serpiyoruz.
Sonra da götür gitsin.
Afiyetle. <chuckles>
<laughs> Aynen. Ya kızlar ben böyle yiyorum ama hadi birer tane bir bak bakalım tadına nasıl. Elinle al, elinle şöyle ucundakinden.
Ya.
Evet, bunun hakkı bu.
<chuckles> Evet.
Aynen.
Ye tatlım, güzel olmuş mu?
Alalım. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Elimize sağlık.
Öyle mi? <laughs> Tokatlı hanımların ellerine sağlık. Manisa'da, Ege bölgesinde zeytinyağlı yaprak sarması var ama Tokat'ın yeri de ayrı canım, etli yaprak sarması. Tabii ki Tokat'ın yaprağından şahane olur.
Evet.
O zaman hadi sizler de evde deneyin hanımlar. Batı muhakkak yapmanız, yemeniz lazım. Tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. <chuckles>
Bence önce bir beylere tattırmak lazım değil mi Batı?
Evet, evet, evet.
Bakalım beğeniyorlar mı, beğenmiyorlar mı?
Beğeneceklerine eminim.
Biz zaten hanımlar her şeyi yeriz.
<chuckles> Evet.
Mutlaka beğeneceklerdir.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi o zaman buradan Bahar Kapıda izleyicilerine selam edelim. Hepinize Tokat'tan selam olsun. Hepinizi çok seviyoruz.
Selam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.